Sevdamız Acıpayam'ın güzel bir köşesinden herkese selam olsun. Bugün bir Mayıs İşçi Bayramı. Benim kendi tanımımla alın teri bayramı. Alın teriyle geçimini sağlayan, alın teriyle yurdunu, insanlığı, dünyayı güzelleştirmeye çalışan tüm insanların bayramı kutlu olsun. Bugün belediyemizin işçi kadrosundaki tüm arkadaşlarımız temizlik işleri dahil olmak üzere hepsi bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutlamak üzere izinliler. Diğer çalışanlarımız yine emekçilerimiz olmak üzere memur kadromuzdaki olanlar, birim müdürlerimiz çocuklarıyla beraber buraya gelip işçi bayramını fidan ve çiçek dikerek kutlamaya çalışıyoruz bugün. Değerli dostlar, benim yüce peygamberim der ki işçinin alın teri kurumadan hakkını teslim edin der. Böylesine güzel bir söz üzerine emekçi için, alın teri için fazla söze gerek yoktur. Ben arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Memur arkadaşlarıma, müdür arkadaşlarıma, çocuklarıyla birlikte gelmişler, çocuklarına çok çok teşekkür ediyorum. Şunu unutmayalım ki memleketimiz bir şehit kanlarımızla, iki emekçilerin alın terleriyle sulanmaktadır ve güzellik de oradan gelmektedir. Ben yurduma nice güzellikler diliyorum. Tatil yapmakta olan işçilerimize gelince onlar her daim bu yurdun topraklarında, Acıpayam'ın topraklarında alın terlerini sererek hizmet vermektedirler. Ben onlara da sonsuz teşekkür ediyorum. Belediyemde çalışan tüm arkadaşlarıma, memur, işçi, tüm emekçilere yürekten teşekkür ediyorum. Müdürlerime yürekten teşekkür ediyorum. Ayrıca tüm yurdumuzda emeğiyle çoluk çocuğunu geçindiren, kursağında emeğinden başka bir lokma olmayan ve bu yurt topraklarında hizmet eden tüm işçilere, tüm emekçilere bir Mayıs Alın Teri Bayramı kutlu olsun.